Ya ışık vuruyor, ışık. Bak ışık vuruyor.
Geriye. Sonra siz de bizi çekin. Geriye derken. Değil mi?
Turizm bizim bölgenin kalkınması için yine itici güçlerden birisi. Bölgeye evet çok sayıda son dönemde de turist çekiliyor. UNESCO geçici ve kalıcı miras listesinde, yaratıcı şehirler listesinde şehirlerimiz var, eserlerimiz var. Bunlar ilgi odağı haline geldi ama bizim bir an önce rotalarımızı işlevlendirmemiz, bölgeyi bütüncül bir bakış açısıyla tanıtmamız ve bölgeye daha fazla e, nitelikli turist çekmemiz gerekiyor. Çünkü geceleme oranları da zaten bu durumu gösteriyor. Şu anda Türkiye'de e, ortalama geceleme sayısı iki nokta altılar seviyesindeyken biz bir nokta altılar seviyesindeyiz. Konaklama arzını arttırıp, altyapıyı iyileştirip yeni dönemde geceleme sayısını bu seviyelere ulaştırmayı öngörüyoruz.